Bunları niçin yaptığınızı açıklayacaksınız milletinize. İletişim stratejiniz çok güzel. Sayın Cumhurbaşkanı ezerim diyor. Devlet Bahçeli nasılsınız diyor. Sayın Cumhurbaşkanı canınızı okuyacağız diyor. Kandil'in temsilcilerine selam gönderiliyor. Birisi ezerim diyor, öbürü gülerim diyor. Birisi severim diyor, öbürü canını okuyacağım diyor. İletişim stratejisi de çok güzel. İyi planlamışsınız bu sefer. Bu sefer iyi yönetiyorsunuz süreci. Şimdi kulaklarınızı açın, bizi iyi dinleyin. Efendim, ben memleket meseleleri konuşulurken doğru muhataplarla konuşulamıyor diye çözüm sürecinden beri feryat figan bağırıyorum. Böyle yaptınız diye Kürtlerimizi, böyle yaptınız diye korucularımızı, böyle yaptınız diye bölgedeki insanlarımızı PKK'nın alçak emellerine alet edecek hale geldiniz. Şimdi efendim siz söylüyorsunuz, işin görünen yüzünde efendim ya silahları bıraksınlar ya da gereğini yapacağız diyorsunuz. Kurmaylarınız başka şeyler söylüyorlar. Amerikalılar başka şeyler söylüyorlar. Amerika'nın Orta Doğu temsilcileri başka şeyler söylüyorlar. Onlar kimisi sus payı olur, kamuoyunu teskin eder, PYD'ye açacağımız alanın meşruiyeti olur diyenler de var. Kimisi sadece Suriye, sadece Türkiye'de tasfiye oldu, dışarıdakilerle ilgili bir silah bırakma talimatı almadık diyorlar. Kimisi ana dilde eğitim, kimisi anayasa süreci, kimisi Türk kimliği, kimisi anayasanın değiştirilmez maddesiyle ilgili hezeyanlar kusuyorlar. Şimdi siz yine şöyle bir süreç organize ediyorsunuz. CHP rahatladı. CHP rahatladı. Şimdi CHP'liler diyorlar ki eskiden biz zaten böyle söylüyorduk. Şimdi CHP'liler üstün zekalı, ferasetli devlet adamı oldular. HDP ile oturmakta ne kadar haklıymışız demeye başladılar. Ne yapıyorsanız, hangi muhataplarla nasıl işler yapmaya heves ediyorsanız CHP'liler şimdilerde demeye başladılar ki biz zaten bunları söylüyorduk. Teşekkürlere bakıyorsunuz. Hem HDP heyetinin teşekkürlerine bakıyorsunuz, hem İmralı canisinin teşekkürlerine bakıyorsunuz, süreçle ilgili teşekkürlere bakıyorsunuz. Maşallah, sübhanallah. HDP, Özgür Özel, MHP, efendim AK Parti, kadroya bak kadroya. Nasıl eşleştiniz siz, böyle bir araya geldiniz? Madem bir araya geliyordunuz, millete niye sövmeyi heves ettiniz? Niçin sövdünüz millete? Niçin seçimi böyle bir siyasi dille savuşturmaya karar verdiniz? Ne oldu size? Milletinize açıklayacaksınız. Şimdi bunu yaparak hangi tehlikeyi savuşturuyorsunuz? Hangi tehlikeyi savuşturuyorsunuz siz? Bitmiş, devletimizin en güçlü, PKK'nın en zayıf olduğu zaman. Devletimizin elinde bırakacak silahı bile olmayacak şekilde acize düşürdüğü bir örgüte Elimizde 26 yıldır kılıktan kılığa girmiş, her uluslararası organizasyonun maşası olmuş ama 26 yıldır elimizde cezasını çekmekte olan bir teröriste nasıl imkan vermeye karar verdiniz? PKK bitmişken, devlet bunlara nefes aldırmıyorken size ne oldu da Öcalan'ı yine Kürdün, Kürtlüğün üstüne değdirmeye karar verdiniz? Size ne oldu da güya böyle yaparak, güya bununla muhatap olarak ateşkes ilan ediyorlarmış. Laflara bak. Ne ateşkesi ilan ediyorsunuz siz? Siz eğer devletseniz, siz eğer hükümetseniz açıklama yapmak için, açıklama yaptı diye mutlu olmak için bence Trump gibi bir adamın uluslararası hukuk tanımaz, müttefiklik hukuku tanımaz, uluslararası ilişkilerde usule uymaz. Böyle bir adamın şöyle bir açıklama yapmasına sebep olacak kadar kudretli olun. PYD'nin arkasındaki desteği çekiyoruz. Zelenski'nin arkasından desteği çekiyoruz diyor ya. Aynı açıklamayı Trump'a şöyle yaptıracaksınız. PYD'nin arkasındaki silah desteğini çekiyoruz. PKK'ya verdiğimiz silahları NATO müttefikimiz olan Türkiye'ye veriyoruz. Dedirtebiliyor musunuz? Elinde silah kalmamış PKK'ya, içeride nefes alamaz hale getirilmiş devletimizin en kudretli olduğu zaman, PKK'nın en zayıf olduğu zamana Öcalan'a can suyu veriyorsunuz. Nereden akıl ettiniz bunu?